Bu keyfin üstüne de süt iyi gider diye düşündüm.
Hayırdır Sametciğim, sen neyi kutluyorsun?
Ya bu Ceyda olayının bitmesine çok sevindim. Yani o mahiyette içine kakao bile koydum kutlama için yani.
Ah Sametciğim, ah. Kerem yine gündemde. Kerem yine bombayı patlattı. Kerem yine bir numara. Ama sen mutlu ol. Ya sen hiç soruyor musun kendine, baban şirketi niye sana değil de Kerem'e yönettiriyor diye?
E ben çekildim. Babam ona verdi.
Ah Sametciğim, sen büyük resmi göremiyorsun. Çünkü Kerem ne yaparsa yapsın hep gündemde oluyor Sametciğim. Kerem evleniyor olay, boşanıyor olay. Nişanlanıyor olay, ayrılıyor yine olay. Ya Kerem eski karısını hamile bırakıyor yine olay, olay, olay. Adam her zaman ilginin odağında, dünya her zaman Kerem'in etrafında dönüyor.
Öyle bir şey var tabii yani.
Biz de yapalım Samet.
Neyi?
Ya ilgiyi biz üstümüze çekelim, sansasyon yaratalım Samet. Ya ben neredeyse doğuracağım, kimsenin umurunda değil Samet. Evin ilk gelini mi doğuruyor, evin kedisi mi doğuruyor belli değil ya. Neden? Çünkü Ayşe ile Kerem yine gündemde, yine ilgi onların üstünde. Bu düzen böyle gitmez.
Sultanım, şey anlamadım ben. Senin kafanın içindeki o canavarlar ne söylüyor ben anlamadım.
Samet sen anlama zaten. Ben ne diyorsam onu yap, tamam mı canım? Boşan benden.
Hadi. Ay ne diyorsun sen? Ben anlamadım. Ne diyorsun Hülya sen?
Ya Samet'ciğim dur, bak kendine gel tamam mı? Biz gerçekten boşanmayacağız. Hani boşanıyormuş gibi yapacağız.
Sahi mi?
Yok sahiden değil işte.
E nasıl?
Sen şu sütünü bırak da ben bir doğru düzgün anlatayım. Biz sahiden evli kalacağız, sahiden boşanıyoruz sanacaklar.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?